Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends'da kulüp maçı atıyoruz arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hepsini ez ve geç.
Buradan büyülü ayakkabı çıktık, çıktıktan sonra yüce ejderimizi daha çıkacağız hemen arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar karşı taraf Puhavos, Layla, Beatrix, Balmont ve Xavier. Arkadaşlar Balmont çok sıkıntı olacak bizim için. Eğer oynamayı biliyorsa yani. Oynamayı biliyorsa diyeceğim, diyecektim. Balmont'u kestik arkadaşlar yani. Hop şöyle atalım. Arkadaşlar Clint gerçekten çok güçlü bir çar. Seviyorum Clint'i. Şuradan. Çok güzel. Şuradan. Çok güzel arkadaşlar. Lale'yi de kestik oradan. Şu Balmont'u Balmont niye öyle oynadı ki anlamadım ben. Şöyle vuralım. Arkadaşlar lütfen kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Beni desteklerseniz çok severim, sevinirim. Hepinize çok teşekkür ederim şimdiden. Şu ne yapıyor ya? Abo. Sattı bu herhalde. Tamam, aldı bizimki. Bunu da aldım ben. Hop. Onu stunladım öyle. Bir daha vurdum. Çok güzel. İşte manamız bitti arkadaşlar. Sıkıntı biraz. O ejderimiz daha bitsin yani. Öldükten sonra çıkacağım. Sonra hemen bitmeye savaş alacağız arkadaşlar. Layla ulti atarsa öldüm diyecektim. Ölmedim, süper. Allah. Neyse. Hemen aldık onu. Arkadaşlar bitmeye savaş. Can çalmaya ihtiyacımız var. Biraz çık. Hadi Mia. Çok güzelsiniz. Tamam, Layla'dan kaçın. Geliyorum ben şimdi. Yardırın arkadaşlar. Şurada hemen şu çimeni uçsam. Buradan da abo kaç kişi var orada? Çok iyi. Çok güzel kestim onu. Şöyle. Çok güzel Helcurt. Şunu ben alsam hani Hanabicim. Teşekkür ederim.
Balmond çok yani kötü oynuyor yani niyeyse. İnterneti mi kötü acaba? Çünkü değişik hareketleri var. Hemen açalım şu kuleyi. Öldüm herhalde. İyi ulti atmadı.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Şu canını aldık.
Adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Clint gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Çok seviyorum Clint'i. <clears throat> Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hepinizi çok seviyorum. İyi olun arkadaşlar yani. Bugünlerde iyi olmaya çalışın. Gitsene be kardeşim ya. Bakın arkadaşlar hareketi kesin, hareketi kesin. Hop şöyle. Geri çekiliyoruz. Lan bu nereden geldi? Evet bunu görmemiz sayın. Görmeyin arkadaşlar bunu. Bakayım bizimkiler nasıl gidiyor? sıfır bir Hanabi ama on beş asisti var. İyi. Balmond yani çok kötü oynadı. Buranın içinden geçmesi lazım aslında Balmond'un. Devam.
Silahını at ve teslim ol.
Şuraya zıplayayım. Şöyle şöyle yapayım dur. Hop şöyle bir kaçtım. Çok güzel dodge. Gel. Bu sefer seni keserim. Kesemem, şaka yaptım, kesemem. Of, Layla vuruyor arkadaşlar. Fırtına çıkmış herhalde o.
Karşı koyabilir.
Ya, şey çıkmış.
Suçlama.
Öleceğiz galiba ya.
Adalet hepinizi kucaklayacak.
Tankımız yok ki. Öldük. Alacağız arkadaşlar. Rahat olun siz. Siz bir arkanıza yaslanın ya. Biraz neşelenin siz ya. Neşelenin, biz halledeceğiz bu maçı. Bizimkiler satarsa halledemeyeceğiz işte. Hadi oğlum ya.
Adalet mülkün temelidir.
Saldır oğlum saldır. Koş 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 koş.
Tekrar etmemi ister misin?
Ultiyi boşalttı o.
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir.
Şu canlara bakın ya. Gir oraya, içeri gir, içeri gir.
Suçlama.
Kimse yok burada. Oradalar herkes.
Adalet.
Çok güzel kestik onu. Kaçtım şöyle bir tur. Hop bunu böyle yaptım. Ya. Layla. Hadi Erkut oraya dağıtman lazım oğlum. Gir oraya da. Çok güzel. Bitti. Süper. Gördünüz mü arkadaşlar? Hepsi benim sayemde. Şaka şaka. Takım sayesinde. Ama ben de çok hasar verdim orada.
Takımın bir kule yıktı.
Bitti oyun. Ama nasıl bitiyorlar bizimkiler ama. Yam yam ya. Süper. Bitirdik arkadaşlar. Güzel. Altın madalya almışız. M V P mi almış. Tebrik ederim kardeşim. Takım böyle beğenelim. Karşı takım da beğenelim hadi. Şöyle şunu çekelim. Bakıyoruz arkadaşlar. yüzde yirmi üç hasar vermişiz. yüzde üç kule hasarı. Hiç kule hasar vermemişiz nedense. Alınan hasar yüzde yirmi bir. En çok biz tanklamışız neredeyse. Çoğu. Bayağı tanklamışız. Öyle arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkürler. Sağ olun, var olun, bay bay. Hepinizi çok seviyorum.